Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Sol sinyalimi veriyorum.
Evet. Evet Çiğdem merhaba. Hoş geldin.
Merhaba hocam. Hoş bulduk.
Şimdi seninle eğitimimize başlıyoruz. Sakin oluyorsun, tamam mı?
Tabii ki de.
Güzel, sinyalini verdin, yolumuza çıktık.
Verdim.
Ben sana döneceğin yerleri söyleyeceğim. Her dönüşte sinyalimizi mutlaka veriyoruz.
Tabii hocam.
Senin bugün 3. dersin.
Evet.
Hatalarımız olabilir. Tamam, onları hiç kafamıza takmıyoruz. Ben takıldığın yerde, hata yaptığın yerde söyleyeceğim. Şimdi burada ileride sağa dönüş yaparak eğimli yolda kalkışımızı yapacağız. Buraya geldiğinde yavaşlıyorsun. Gaza fazla yüklenmiyoruz. Neden? Çünkü burada hep birle rampaları çıkarken vitesimiz zaten 1'de.
Evet.
Şimdi yolumuzu kontrol ediyoruz.
Önüme bakıyorum.
Solu. Evet, araç varsa debriyaj, frenle yavaşlıyorsun.
Evet.
Ve sağa doğru en sağa geliyorsun şimdi burada.
Evet.
Çevir, biraz daha çevir direksiyonunu. Güzel. Şimdi şu dubayı geçince sağ sinyal açık olacak şekilde duracağız. Her duruşta sağ sinyal. Biraz daha ilerle. Git git biraz daha. Git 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 biraz daha git. Önce sağ sinyalini ver. Şimdi dururken debriyaja basıyorsun sonuna kadar. Sonra fren. Tamam.
Tamam hocam.
Şimdi burada kavrama yapacağız. Şuradan ben pedalları gösteriyorum. Debriyajı yavaş yavaş bırak. Titreme hissettin, tut orada.
Tuttum.
Freni bırak.
Bıraktım.
Gaz ver artık. Güzel. Debriyajı bir 5 saniye tutuyorsun. Tekrar gel sağa doğru. Debriyaja tam basıyorsun dururken direksiyonumuz düz. Güzel. Şimdi tekrar ayarla debriyajı. Hafif titremesi yeterli. Harika. Burada tut. Freni bırak. Gaz ver. İşte bu.
Sol sinyalimi veriyorum.
Güzel. Sol sinyalini verdin. Yolları kontrol ettin. Tek şerit geçiyoruz. Ortaya giriyorsun önce. Şerit değiştirirken her zaman tek tek. Şimdi tekrar sinyalimizi ver. Sola baktık. Bir şerit daha geçiyoruz. Evet. Şimdi buradan dönüş yapacağız. Burası biraz riskli bir yol.
Evet.
Yani solu ve diğer karşı yolu kontrol edeceksin. Tamam mı?
Sol sinyalimi veriyorum.
Araç varsa aynen. Burada araç varsa yavaşlıyoruz. Debriyaj, frenle ve hatta duruyoruz. Biraz daha git. Evet, burada bekleyelim. Şimdi araçlar var.
Evet.
Bu arada direksiyonunu gireceğimiz yöne doğru çevirebilirsin. Yol müsait mi? Bakalım tekrar. Evet, o dönecek galiba. Sen devam et. Sinyal verse döneceğini anlarız ama çevir sola doğru.
Verdim.
Evet, toparla hemen. Güzel. Devam. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Motor bağırdı. Şimdi gazı bırakıyorsun. Debriyaja bas, al ikiye. Şimdi debriyajı bırak ve gaz ver. Tamam.
Vites değişimlerinde gazı bırakıyorsun, debriyaja sonuna kadar basıyorsun, ondan sonra vites alıyorsun, tamam mı?
Evet hocam.
Şimdi burada sola dönüş yapacağız. Önce hızımızı düşürüyoruz.
Düşürdüm.
Evet, debriyaja bastık. Dönüşlerde vitesimizi 1'e alıyoruz.
Sola sinyalimi veriyorum.
Güzel, sinyalimizi verdik. Yarım debriyajla gaz vermeden yavaş yavaş aşağı doğru dön. Debriyajı hafif bırak Çiğdem. Çevir sola.
Dümdüz iniyorum değil mi hocam?
Evet. Aynen sol şeride giriyorsun. Şuraya. Güzel. Çevir şimdi sağa doğru. Harika. Debriyajı bıraktık ve hafif hafif gaz verdin. Sonra gazı bıraktın.
Bu tarafa geçtim ama.
İyi, tamam, geç. Devam et. Şimdi aslında hani bu orta şeritten gidersen daha iyi.
Evet.
Yani solu kapatmamış oluruz. Seni geçecek olan araç soldan geçer. Tamam. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Orta şeride geçelim.
Şuradan.
Freni bırak. Sağ sinyalini ver. Sağ aynaya bak. Güzel. Orta şeride gir şimdi. Düzelt direksiyonu Çiğdem. Biraz daha düzeltiyorsun. Tamam. Şimdi al ikiye. Gazı bırak. Debriyaja bas. Evet. Tamam. Güzel. Devam. Direksiyonu çok sıkma. Rahat ol. Şimdi sağa geçeceğiz.
Sağ sinyalimi veriyorum.
Sağ aynaya bakıyoruz. Evet, düzeltiyorsun. Tek şerit geçiyoruz demiştik. Şimdi ışıklardan sonra tekrar sağa geçeceğiz ve ani fren yapacağız. Ani freni hatırlıyorsun.
Evet.
Ben sana dur dediğim zaman hızımız 30'dayken debriyaj frene birden basıyorsun. Önüne bir şey çıkmış gibi.
Evet.
Durduktan sonra pedalları bırakmıyoruz. Bir alıp yavaş yavaş kalkış yapacağız, tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi sağ sinyalini verdim. Sağa yaklaş. Evet, düzelt direksiyonu hemen. Güzel. Şimdi çok dubaya yaklaşma. Hızını arttır. Ben sana dur deyince rahat ol. Direksiyonda. Dur. Harika. İşte bu. Şimdi hemen durduğumuzda vitesimizi kontrol ediyoruz. 1'e 1'e aldık.
2'de 1'e alıyorum.
Sonra sol sinyalimizi veriyoruz. Ayna kontrolümüzü yapıyoruz ve yavaş yavaş yine acele etmeden kalkışımızı yapıyoruz. Güzel. Burada kalkarken düz yol olduğu için burası önce freni bırakıyoruz. Tamam.
Bırak.
Düz devam et şimdi. Evet, soldan devam edelim. Şimdi motorun bağırıyor tekrar.
Vitesi bıraktım.
Gazı bırak. Debriyaja bas. Al ikiye. Güzel. Debriyajı bırak. Gaz ver. Şimdi L parka gidiyoruz Çiğdem. Bugün daha iyisin Çiğdem.
Teşekkür ederim.
Birazcık daha yavaş. Çok hızlanma. İyisin deyince de gaza gelme Çiğdem. <laughs> Yok, yavaş.
Şimdi L parkımıza.
Tamam hocam. Dümdüz gidiyorum.
Evet, düz gideceğiz. İleride bir adamız var. Oradan dönüş yapacağız. Kasis gördüğümüzde ayağımız hafif frende, güzel. Yavaşlattın. Şimdi gaz veriyorsun. Çok hızlanma. Hızını 30-40 en fazla. Sınavda hız istemiyorlar.
Tamam hocam.
Fazla hızlanmayacağız. Böyle gayet iyi. Evet. Yani kullandıkça daha rahatsın değil mi? Öğreniyorsun.
Evet hocam.
İlk günler daha böyle yolda duramıyordun. Şimdi artık
Ki de çok zor geliyordu ilk gün ama şu an kendimi çok rahat hissediyorum. Ada etrafında dönüş yapacağım.
güzel. Evet, ileride dönüş yapacağız. Biliyorsun dönüşler, evet, sola sinyalini veriyorsun.
Sola, sola sinyal veriyorum.
Müsait olduğunda.
Ha, evet.
Yavaşla. Evet, şimdi geç. Ve dönüşlere geldiğimizde de biliyoruz ne yapacağız? Vitesimizi, evet, debriyaja tam basarak 1'e aldık.
Küçülteceğiz.
Debriyajı hemen bırakmıyoruz. Sol sinyal açık olsun. Döneceğimiz yöne doğru yavaş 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 çevir sola doğru. Çevir çevir. Tamam, böyle devam et. Gaza gerek yok. Debriyajla yolları kontrol ederek çok da kırma. Evet, şu araçların arkasına gideceğiz. Devam edelim yavaş yavaş. Yollara dikkat et. Araç varsa bekleyelim biz. Güzel. Gel böyle sağa doğru.
Sağa mı geleyim hocam?
Evet, sağa doğru gel. Tut öyle. Şu aracın arkasına gir. Devam et böyle. Git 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 git.
Gidiyorum.
Biraz şöyle git. Duracaksın ya şimdi. Neye basacaksın?
Fren, debriyaj.
Önce debriyaj, sonra fren.
Sonra fren.
Tamam. Eğer ki önce frene basarsan arabamız yine stop eder. O yüzden önce debriyaj, sonra fren.
Tamam hocam.
Şimdi biraz sıra var, bekleyeceğiz.
Tamam.
Evet Çiğdem. Şimdi ortadaki parkuru biz L parkımızı yapacağız. Burayı biliyorsun ortalı girmemiz gerekiyordu.
Evet.
Şimdi freni bırak. Bu araç girdiği zaman yavaş yavaş ortaya doğru veya öndeki çıkarsa en öne park edeceğiz. Yavaşla biraz daha. Evet. Bekleyelim biraz. Burada ortalamayı hep söylüyorum videolarımda. Şu yerde yazan numara var ya. O numarayı da tam ortalayabilirsiniz. Yani direksiyon hizasına getirebilirsiniz. Ya da şu yerdeki asfalt yamasının tekerimizi onun ucuna getirerek de ayarlama yapabiliriz. Şimdi öndeki de çıkıyor Çiğdem. Öne doğru gidelim. Bak bu ortalama gayet güzel. Yavaşla. Burada bak şu debriyaja bas burada sonuna kadar. Evet, o gitsin, öne gidelim. Devam et yavaş yavaş. Birazcık evet. Düzelt. Şimdi düz tut. Şimdi debriyaja tam bas. Frenle yavaşça. Şimdi 5. dubayı omzuna getiriyorsun.
Omzuma getiriyorum.
Yavaş yavaş freni bırak. Frene basarken de debriyajı eze eze birazcık daha alabilirsin.
Öne mi geçeyim hocam?
Tam omuz hizana gelsin. Evet.
Geldi mi? Güzel. Harika.
Geldi.
Şimdi direksiyonumuzu önce ne tarafa?
Sağa doğru kırıyorum.
Evet, tam sağa kırıyorsun. Sonuna kadar kırdın. Sonra vitesimizi
Kırdım. Vitesimi geriye alıyorum.
debriyajı tam bas. Güzel. Şimdi burada eğimli olduğu için yol hafif debriyajı kavrama yaptırıyorsun. Titreme yaptıktan sonra da yavaş yavaş aynalara bakarak güzel bak bu şekilde gel. Gayet iyi bu hızımız. Debriyajı böyle yarım tutarsanız araba birden hızlanmaz ve parkuru yavaş yavaş hızlandığını hissedersen de debriyajı biraz böyle ezerek yavaş yavaş bas üstüne. Gel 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 gel. Birinci dubayla ayna hizasına gelsin. Harika. İşte bu. Şimdi direksiyonunu kaç tur düzeltiyorsun?
1,5 tur.
1,5 tur düzeltiyorsun. İşte bu. Şimdi ikinci dubayı direksiyonla tam senin aranda olacak şekilde kapıyı ortalasın. Şurada olacak. Yavaş yavaş gel. Biraz daha. Tamam, harika. Tamam. Tam buraya getirdik. Evet, şimdi direksiyonumuzu kırmadan önce ne yapıyoruz? Yine debriyajımıza tam bastık. Vitesimizi aldık.
Vitesimizi 1'e alıyoruz.
Şimdi direksiyonu kırmıyoruz. Önce ne yapacaktık? Şu aynayla dubayı bir karış kadar geçireceğiz.
İleri. Tamam hocam.
İleriye doğru. Yine kavrama hafif. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Senin bakış açına göre bir karış olunca dur.
Durdum.
Bir karış oldu mu?
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.